Anne.
Ne zaman çıkıyoruz oğlum?
Birazdan çıkacağız anne. Birkaç işlemi halletmem gerekiyor. Sen biraz daha dinlen, ben hemen geleceğim. Ya Eda, bana şu Harun numarasını versene.
Süper ya. Parayı alacaksın yani.
Hayır.
İyi de neden yapıyorsun bunu Tolga? Yarın gidip bankadan parayı alabilecekken niye reddediyorsun? Kavga ettiniz diye mi?
Eda, bu benim mücadelem. Harun'un bu işe karışmasını istemiyorum. Numarayı verecek misin? Hı? Evet.
Hı hı.
Alo.
İyi günler Harun Bey. Ben Tolga.
Merhaba Tolga. Annenin hastalığına çok üzüldüm. Nasıl bir şey olduğunu bilirim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ya ben şey için aramıştım. Yardımınız için çok sağ olun ama gerek kalmadı. Parayı almayacağım.
Ee, öyle mi? Peki nasıl istersen. Ama bence bir düşün. Ameliyat sonrası ekstra masraflar için ihtiyacın olabilir. Bence almanda hiçbir sakınca yok.
<laughs> Teşekkürler. Ama dediğim gibi istemiyorum. Size iyi çalışmalar.
Ne dedi?
Hiç. Geçmiş olsun dedi.
Ne yapıyor bu çocuk? Delirdi mi? Nasıl almaz?
Belki de gurur yapıyor.
Annesi için deliren bir çocuk bu. Nasıl gurur yapar? Bir an önce evlenebilmek için Eda bile onun için neler yaptı. Babamla kavga etti. Araları bozuldu.
Tolga ile evlenmek için mi kavga etti?
Evet. Nasılsa evleneceğiz. Bari kadın Tolga'nın mürüvvetini görsün diye herkesi karşısına aldı. Babamı bile. Bize iftara geldiğiniz gün bu yüzden araları çok gergindi.